Selamlar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bannerlord'da kaldığımız yerden tüm hızıyla devam ediyoruz. Arda da çekiyorum bölümleri, belki fark etmişsinizdir, belki etmemişsinizdir. Ee, en son hatırlayacağınız zor hatırlayacak üzere konuşamıyorum. Konuşamıyorum çünkü bu arkada dönüp duruyor. Barış mı yaptılar lan? Ha yok. En son hatırlayacak olursanız e, kiralık asker olarak imparatorluğa katılmıştık ve ilk büyük savaşımızı gerçekleştirmiştik efendim. Bu bölümde bakalım başımıza neler gelecek. Benim hedefim e, bu bölüm içerisinde klan seviyesini en azından iki yapabilmek. E, çünkü yakın zamanda e, açıkçası şey yapmak istiyorum. Hani paralı bir asker değil de tımar sahibi bir e, asker olarak, bir lord olarak imparatorluğa girmek istiyorum efendim. Şimdi şu Danistiko'ya bir girelim. Dila. Dila sen geldin mi gülüm? Ulan aa, Dila'nın zırhı. Kız senin zırhın ne güzelmiş. Bak hele bak. Sen şu zırhı bana ver bakayım. Kardeş kusura bakma yenge. Şunu ver. Çıplak gelmesin. Bizim Dila'ya bak hele sen. Onun, senin burada lordun dururken Dila hain diye adını çıkartırım bak ha. Zırhlara gel. Hiç yakışıyor mu Dila? Hiç yakışıyor mu? Şu zırh bana daha çok yakıştı Dila. Şu zırh bana. Hadi sana şöyle sağlam bir zırh. Hadi benim benim zırhımı vereyim sana hadi. Hadi bak bu onuru da kimseye vermem ben hadi. Sana bir de kask verelim Dilacım. Hadi bak Tarkan'ın kızı Tarkan'sın sen bundan sonra. Bir de sana şöyle kürk verdik mi? Sattık mı lan biz onu? Satmışız Dila. Olsun. Abi benim size vallahi ilişkim yok. Allah belanı.
Hold. You want to
Ama
On my command!
ulan el klanı.
Baylar ya istiklal ya ölüm. Buradan ya canlı çıkacağız. Bir dakika ya. Piyade arkadaşlar. Şuraya kalkan duvarı.
Shield wall!
Okçular.
Soldiers!
Ee, abicim siz F iki, F üç.
Loose formation! Everyone! Cavalry!
Siz benlesiniz.
Troops, move! Everyone, riders!
Abicim siz arkada okçuları halledeceksiniz. Benim o kadar atlım var lan. Gelişmiş okçum var lan. Lejyonerim var oğlum, hayırdır? Abi bunlar hasar yemiyor. Bunlar ağam bunlar hasar yemiyor. Piyadeler. Bunların piyade birimleri ne yapıyor? Hücum ama. Ölürsek de şerefimizle ölürüz oğlum. Kanka ölüyoruz galiba ya. Baylar hepiniz hücum be. Abi bu kadar hızlı ölmüş olamazsınız ama ya. Bu kadar hızlı ölmüş olamazsınız. Kuklacı falan hayırdır lan. Çocuk mu eğlendiriyorsun?
Bu toprakların tek sahibi vardır, o da imparatorluktur ulan. Gel buraya. Ulan altıya karşı elli anasını satayım. Allah. Oğlum beni sıkıştırma, dur. Abi sıkışmayın. Sıkışmayın. Açığa çıkın. Hadi lan atlılar. Abi aralarına girmeyin. Sakın aralarına girmeyin. Çok pis eleğe çevirirler. Çok pis eleğe çevirirler abi. Selamun aleyküm. Deli edin abi. Deli edin. Dönün lan. Etrafına dönün. Hadi çevirdik oğlum. Hadi çevirdik oğlum. Helal lan. Bizim yeni gelin kira aldı. Bizim yeni gelin kira aldı abi. Geber. Şimdi anın. Şimdi geber. Ama artık geber. Anan. Böl parçala yok et. Kuklacıymış. Hayırdır lan? Çocuk mu eğlendiriyoruz oğlum? Hayırdır? Siz gidin. Sizin sizi oynatanlar gelsin. Siz gidin de. Ana.
Geber. Sen de geber. Biz bu savaşı böyle kazanırız abi. Adamların savunması. Hala kaçmıyorlar lan. Bizim sayımız onlardan daha fazla, hala kaçmıyorlar. Ah lan. Şehit ettiler lan benim sav süvarimi. Ah, internet yapma. Kaçıyorlar mı? Şimdi nane yemedim mi? Hayırdır lan? Aslanlarım benim be. Aslanlarım benim be. İşte budur. İşte budur. yirmi kişi de burada verdik. Tutsamsın lan köpek. Senin kelleni bizzat ben alacağım. Bize en acilinden Aa, süvari atı lazım dedim. Süvari atı bulduk. Süvari. Al şunu. Çok güzel abi. Bayağı bir at bulduk. Bayağı bir at bulduk. Şimdi bizim şu gelişmeyen dört kişi de bir geliştir. Kim bunlar? Asaray süvarisi mi? Abi kendini derhal Danusuka'ya at. Tekelde de yetenek gelmiş. Hmm. Ne gitsek ya? Bence piyade gidelim abi. Şunu da geliştir.
Şu elimizdekileri sattık mı rahattayız. Kaçmış mı? Oğlum. Kaç. Kaçabilirsin ama saklanamazsın. Kaç. Elbet tekrar karşıma çıkacaksın. Elbet tekrar karşıma çıkacaksın. Ha, sat abicim şunları. Zırhları da bırak. Çok iyi. Kılıçları da sal. Ne kaldı ki geriye? Şunları da sal. Abi bize şu yük beygirini ver. Katır ver. Yük devesi ver. Biraz süvari atı var. Biraz dedim, hepsini aldım. Güzel. Asker asker kalmamış. Çok iyi. Lan dur. Gelin beyler. Gelin. Asaray'dan da toplamak aslında icap eder de tam ellide elli. Hani fazlası vardı? Yok, fazla fazla yok burada. Reis ne haber? Size yardıma geldik. Ne mi katıyoruz abi buralardan?
Under my orders! True! Take over command!
Otomatiğe verdim. Eşek gibi gidip ölmesinler diye. Bu arada benim at iyi ha. Bir şey değil mi? Can yakıyor. Baksana. Tık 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 tık. Hadi oğlum. Benim atım kadar hızlı mı lan atınız? Reis ben. Kral zırhlar aynı. Ne düşünüyorsun? Lan kasacağın zaman. Arkadaşlar bu kasmalar internetten dolayı oluyor. Oha, böğrüme mi sapladın? Nereye sapladın?
Bence Asera'ya çok büyük bir yenilgi verdik. Şöyle bir şey yapacağım. Atıma sıkan olursa canına susamış sayarım. Biline. Şöyle biraz okçuluk da kasalım ya. Kim vuruyor? Hazır arkalarına dönmüşken easy kill abi. Güzel. Yavrum önüne çık. Kuzum önüne çıkın. Hayırdır lan? Bizim adamı vuruyor. Parçaladık var ya adamları. Bizden kayıp yoktur inşallah. Yok. Güzel. Gayet hoş. Tutsağı yok demeyiz. Tutsağı yok demeyiz. Oğlum esas var ya. Hüsnü çok stratejik ilerliyorlar. Bak Hüsnü Fak'ı da alıp full yönünü bu tarafa çevirecekler. Mantıklı. Mantıklı. Şöyle bir gidelim. Belki bize burada yine bir easy kill çıkar. Şu ana ver biraz. Atletizmle gidelim. Abi çok sıcak ya. Antep kavruluyor arkadaşlar. Ha bunlar şeye çıkmışlar. dört yüz elli. Şunlara bir katılalım ya.
Follow your sergeants! Everyone under my orders! So sergeants, take command!